Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Burada mısınız diyoruz ve sizlere sesleniyoruz sevgili oğlaklar. 23 Ağustos Başak Burcu'nda yeni ay. Yeni ay sizlere bolluk ve bereket, sağlık ve huzur getirsin dedik. Evet, sizlerin harflerini ve gezegenlerinizi incelediğimizde yeni ayla birlikte oldukça şanslı bir döneme girdiniz. Özellikle evlilik teklifleri, ilişki fırsatları, ortaklık sözleşmeleri önünüze gelebilir. Ve karşınızdaki kişiler size güzel fırsatlar sunabilir. Evliyseniz eşiniz, bekarsanız partneriniz tarafından hayatında olumlu gelişmeler olabilir. Özellikle kariyer alanınızda büyük gelişmeler, büyük fırsatlar elinize geçecektir. Bunu çok iyi değerlendireceksiniz sevgili oğlaklar. Ev ve aile dair konularda sıkışmış ve yoğun hissedeceğiniz bir süreç de olabilir. Bazı engeller ve gecikmeler işlerinizde aksamalar da olabilir. Sağlığınızda özen gösterilebileceğiniz bir sürece de giriyorsunuz. Eklem ağrılarınız olsun, boyun ağrıları olsun, buradaki boğaz enfeksiyonlarınız olsun. Burada çok çok dikkat edeceğiniz de bir sürece giriyorsunuz. Aile içerisinde kardeşler arasındaki sorunları halletmek için elinizden geleni yapabilirsiniz. Ev, araba, bir tür tapu işlemleriyle ilgili, böyle sigorta işlerine ilgili de bazı işlerinizde yoğunluk da yaşayabilirsiniz. Varsa çocuklarınız, çocuklarınızla ilgili çözüm noktası bulmak için ya da onların sorunları varsa onların sorunlarıyla birlikte mücadele verebilirsiniz. Diğer taraftan uzun yollar, uzun yolculuklar, bunları sizi bekliyor. Eşinizle birlikte ufak tefek sorunlarınız olabilir. Buradaki yüzleşmeleri anlatıyor. Özellikle yüzeye çıkmayan konular kendi kendinize de yüzeye çıkarabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Geçmişi kapattınız çünkü hatırlatmayın kendinizde. Boşanmış olanlar, ayrılmış olanlar, sevgilisinde ya da bir takım kısa süreliğine de ayrılıklar olabilir, tekrar birleşmeler olabilir. Bu tür konular çok yoğun gündeminize gelebilir. İlişkilerinizde netlik kazanacağınız bir sürece giriyorsunuz. Aniden yurt dışı seyahatler, yurt dışı yollar, bunlar sizi çok beklemektedir. İş, şirket yoğunluğu sizi, özellikle bu alan sizi gösterecek. Sosyal çevrenizde sadeleştirmek isteyebilirsiniz. Enerjinizi hak eden insanlara verebilirsiniz. Yeni bir projelere odaklanabilirsiniz. Bu da sizin için özellikle bu ay tutulmasıyla birlikte size daha güzel gelecektir. Bakın unutmayın, daha güzel, daha pozitif, daha güzel enerjilerle o veriminizi alacaksınız. Bu verim sizin için şifalı olacaktır. Hayatınızda mecbur kalmadığınız sürece de kimseye de artık Öyle çok ödül vermeyeceksiniz. Hedefinizi geride bırakmak değil, hedefinizi önünüze alarak devam edeceksiniz. Bu kaybetme korkusu değil, aksine daha çok güçlenmenin zamanı geldi diye yolunuza devam edeceğiniz bir süreç. Çünkü yeni projeler sizin için hayatınızda en güzel adımlar olacak. Kiminiz şirket kurabilir, kiminiz hayatınızda aniden bir sosyal medyanın içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Kimileriniz bir anda yer, dükkan, küçücük bir kasaba yerde de yerleşip orada da bir şeyler yapabilirsiniz. Yani her an her şey hayatınızda yenilik başlayacak. Yani bu süreç sizin için mucizelere açık olan süreçtir. Bunu çok iyi değerlendirin diyorum. Sevgili ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.